Bebeğinizin hareketleri siz henüz hissetmeden 9-10 hafta civarında ultrasonda görülebilmektedir ve başlamaktadır. Vücudun salınımları şeklinde başlayan ufak el kol hareketleri şeklinde ultrasonda görülebilen hareketler 4. ay yani 16 hafta civarında anne tarafından hissedilmeye başlar. Bu hareketler çok şiddetli, çok belirgin tekme diye tabir edilen hareketler gibi olmasa da ufak dokunuşlar şeklinde ilk başta hissedilir. Bebek büyüdükçe, onun hacmi arttıkça ve hareket kabiliyeti, kuvveti arttıkça yavaş yavaş anne karnında bir takım çarpma gibi, tekme gibi veya karnı bir tarafa doğru şekil değişikliği yaratma gibi hareketlere yol açmaktadır. İlk gebelikte hareketler daha geç hissedilebilir. Çok doğum yapan kadınlarda daha erken haftalarda bile karın duvarı ve karın cildi artık daha ince olduğu için, kas tabakası birazcık daha azaldığı için daha erken hissedilebilmektedir. Karın kasları güçlü olan kadınlar birazcık daha geç hissetmeye başlayabilirler.